Hi guys, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Benim şu an OBS'yi açmam gerekiyor. Şu an ekran böyle gözükebilir. Hemen ayarlayacağım. OBS'yi yüklemem gerekiyormuş. Hayır, yükleyeceğim tabii ki de. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere ben dün YouTube kanalımda bir şey gösterdim. Onu ya çektim daha doğrusu. Onun adı da şeydi. Minecraft sunucuma gelen varsa gelsin. Sunucumun sürümü değiştirildi. Ek kaynak paketler falan olduğu için sunucumun sürümü değiştirildi. 1.21.1 oldu. O yüzden OBS'ni yazalım şöyle. O yüzden fazla bir şey yapamadım. Onun için de nerede? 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 Kitaplık. Uygulamalara gelelim. Bakalım bakalım. Oğlum abi, OBS yok. Ne saçma olay lan bu. OBS'yi de yükleyemiyor. OBS Studio. Bu değil mi abi? OBS Studio nasıl yok ya? Bir dakika bakayım. Bak bende de yok. OBS Studio. Ya varmış ya. Bunu görev çubuğuna sabitleyelim. Hemen bir bunu açayım arkadaşlar. Birazdan görüntü gelebilir. Ok. Ben şu kamerayı yeniden başlat. Şu an görüntünün nasıl olduğunu hiç iyi bilmiyorum. Bakayım. Evet, bok gibi görüntü ya. Hey, gelen var gelsin. Kapat. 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 Hadi oğlum ya. Ne? Hiç kimse gelmiyor. Sen şaka mısın? Dur açayım. Alo. Gelen varsa gelsin. Ah. Ses. Evet, ses gecikmesi oluyor. Aa, teşekkürler kalp atıyor. Yayın. Yayın. Ayarlardan aç. Stüdyo modu. Yayına gel. Hesap önemli. Twitch değil, YouTube. Premium değil. <laughs> Oğlum ya. Neyse premium olsun.
Nasıl bağırıyor lan? Oğlum e-posta adresimi verdim ben sana.
Oğlum e-posta adresini verdim ben sana.
Heh, oldu. Ya. Nasıl değiştirilebilir ya? Parola yönet. Şu an OBS'den bana aç diyor da açamıyorum ki.
Ben OBS'den bana açmıyor da açamıyorum ki.
Düzenle. Ay, İlla şu an açmam mı gerekiyor benim?
İlla şu an açmam mı gerekiyor?
Bedrock olmuyor bu arada arkadaşlar, söyleyeyim.
Bedrock olmuyor bu arada arkadaşlar, söyleyeyim.
Oğlum kaç tane açıyor şu an?
Kaç tane açıyor?
6, 4, 6, 6, 6, 4. Yayın başlatalım. Alkış anahtar eksik.
Alkış anahtarı.
Genel. Bir dakika. Genel çıkış. Bize bakalım. Ama niye oraya ekleyemiyorum ya? Dur hayır. Olmadı.
Ama niye oraya ekleyemiyorum ya? Dur hayır. Ama niye oraya ekleyemiyorum ya?
Dur ben bunu değiştirmem gerekiyor. Ekle. Ekran kaydı, oyun yakalama. Değil mi? Şunu şuraya koysak. Ekle, ekle. Arkadaşlar ben bir yayını sonlandırmam mı gerekiyor benim?
Arkadaşlar ben bir yayını sonlandırmam mı gerekiyor benim?
Arkadaşlar ben yayını sonlandırıyorum. Mecbur kaldım.
Aha, ağzına sıçtım. Şöyle bitir.